Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde sözcükte anlam konusunda genel anlamlı, özel anlamlı sözcükler ve yansıma sözcükleri işleyeceğiz. Hadi hep birlikte hiç vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Değerli arkadaşlar, kendi türünün tamamını ya da bir bölümünü kapsayan sözcükler genel anlamlı, kapsamı dar olan kavramları tek tek düşündüren sözcükler ise özel anlamlı kelimelerdir. Bakın, metin, paragraf, cümle, sözcük, hece ve harf. Metin daha genel, paragraf daha özel, cümle daha özel, sözcük cümleden de özel, hece sözcükten de özel, harf heceden de özel. Genelden özele bir anlatım söz konusu. Yine arkadaşlar ilçe, şehir, bölge, ülke, kıta, dünya kelimeleri de özelden genele bir anlatımla karşımıza çıkmakta. Değerli arkadaşlarım, bir cümlede anlatım genelden özele ya da özelden genele yapılabilir. Hemen bir örnekle bunu somutlaştıralım. Köpekler cana yakın hayvanlardır dediğimizde köpek bir hayvan cinsidir. Özelden genele bir anlatım söz konusudur. Sanatlar içinde en güzeli şiirdir dediğimizde ise arkadaşlar sanat şiiri de kapsayan genel bir kavramdır. O halde genelden özele bir anlatım söz konusudur. Cins isimler genel anlamda da özel anlamda da kullanılabilir. Bu o sözcüğün kullanıldığı yere göre değişiyor değerli arkadaşlar. Örneğimizi görelim. Telefon bir iletişim aracıdır dediğimizde aklımıza dünyada kullanılan bütün telefonlar geliyor. O halde telefon burada genel anlamlıdır. Elindeki telefon yere düştü dediğimizde sadece elimizde yer alan özel anlamlı bir telefondan bahsediyoruz. Bu da özel anlamlı bir kelimedir. Değerli arkadaşlarım, canlı ya da cansız varlıkların çıkardıkları seslerin taklit edilmesi ile ortaya çıkan sözcüklere ise evet yansıma sözcükler denir. Bir hayvanın çıkardığı ses, bir rüzgarın hışırtısı, suyun şırıltısı, yine arkadaşlar insanların horultusu, homurdanması, bunlar hep yansıma sözcüklerdir. Ama burada önemli olan bir şeyi size söylemek istiyorum. Konuşma dışındaki doğada duyduğunuz bütün sesler yansıma sözcüktür. Konuşma dışındaki bütün sözler, kelimeler, sesler yansıma sözcükler kategorisinde değerlendiriliyor. Gece yarısı güm diye bir ses geldi dediğimizde güm kelimesi burada yansıma bir kelimedir. Köpeklerin havlaması uykumu böldü dediğimizde ise arkadaşlar havlama yansıma bir sözcüktür. Kapının gıcırtısıyla yerimden fırladım dediğimizde ise gıcırtı kelimesi yansıma kelimedir.
Makinenin gürültüsünden konuşamıyorduk dediğimizde de gürültü arkadaşlar yansıma bir kelimedir. İşte gördüğünüz gibi konuşma dışında doğada, tabiatta bulunan bütün sesler ve o seslerin kelimelere dökülmesi yansıma kelimeler, yansıma sözcükler olarak karşımıza çıkıyor. Bir sesin taklidi olmayan sözcükler yansıma sözcükler değildir. Hemen aklınıza pırıltı, ışıltı gibi kelimeler gelsin lütfen. Çünkü şırıltı ve pırıltı bazen karıştırılabiliyor. Şırıltı bir su sesidir ama pırıltı bir ses değildir. Sesin taklidiyle oluşan bir kelime değildir. O yüzden pırıltı kelimesi yansıma sözcük sayılmaz. Yine arkadaşlar ışıltı kelimesini aklınızda tutmaya çalışın. Işıltı kelimesi de bir sesin taklidi yoluyla oluşmadığı için ışıltı kelimesi de ne yazık ki arkadaşlar yansıma sözcük sayılmaz. Evet, örneklerle devam edelim. Kişnemek, ötmek, kükremek, parlamak, pırıltı ve ışıltı diğer yansıma olmayan ama yansıma zannedilen sorularda öğrencileri bayağı bir yanıltan kelimeler arasında. Unutmayın arkadaşlar, kişnemek, ötmek, kükremek, parlamak, pırıltı ve ışıltı yansıma gibi görünen sorularda da çokça karşınıza çıkan ama yansıma olmayan kelimelerdir. Lütfen bu tuzaklara düşmeyin. Değerli arkadaşlar, yansıma sözcükler mecaz anlamda da kullanıldığında yansıma özelliğini kaybedebilir. Mesela arkadaşlar sıkıntıdan patladım. Normalde bir bomba patladı dediğimizde bombanın patlaması yansıma kelimedir. Ama ben sıkıntıdan patladım, yapacak hiçbir şey yok dediğimde ise sıkıntıdan patlamaktaki patlamak mecaz anlamlı bir kelimedir ve buradaki patlamak kelimesi yansıma kelime olarak kabul edilmez. Evde bütün gün sıkıntıdan patlarsın yansıma değildir. Dostlukları çatırdamaya başlamıştı, yansıma değildir. Neden? Az önce de anlattım. Çünkü bu iki kelime mecaz anlamda kullanılmış. Mecaz anlamda kullanılan kelimeler yansıma sözcük olarak kabul edilmez. Yansıma sözcükler yapım eki aldığında yansıma özelliği devam eder. Tabii ki de arkadaşlar hemen bunu örneklerle çoğaltalım. Pat, patırtı, bakın şöyle bir yapım eki almış. Güm, gümlemek yine yapım eki almış. Şırıl, şırıldamak yapım eki almış. Çat, çatlamak yapım eki almış. Bu kelimeler değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi yapım eki almışlar ama yansıma özelliklerini kaybetmemişler. Evet, şimdi alıştırmalarla anlattığımız konuyu biraz somutlaştıralım istiyorum. Aşağıda karışık olarak verilen sözcükleri özelden genele doğru sıralayınız. Hemen size şöyle bir 10 saniye verelim. Orman, dal, ağaç, dünya ve yaprak. Evet. Diğer alıştırmamız insan, yüz, canlı, yanak ve baş. Evet, hep birlikte cevapları açalım.
Evet arkadaşlar, yaprak, dal, ağaç, orman ve dünya. Gördüğünüz gibi özelden genele doğru bir anlatım söz konusu. Yaprak, dal, ağaç, orman ve dünya. Diğer örneğimize bakalım arkadaşlar. Yine bir 10 saniye verelim size. İnsan, yüz, canlı, yanak ve baş. Yapmanız gereken bu kelimeleri özelden genele doğru sıralamak. Evet, cevabı açıyorum arkadaşlar. Evet, yanak, yüz, baş, insan ve canlı. Bu şekilde özelden genele sıralamasını yapmış olduk. İkinci alıştırmamızla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerde geçen yansıma sözcüklerin altını çiziniz. Çaydanlık ocağın üstünde fokurduyordu. Burada yansıma kelimeyi bulacağız. Evet, sesinizi duyar gibiyim. Evet, tabii ki de fokurdamak arkadaşlar. Üst kattan bir tıkırtı geldi. Evet, tıkırtı. Kırbaç kişneyen atın sırtında şakladı. Kişneyen diye düşünen varsa lütfen biraz önce söylediğim şeyleri aklına getirsin. Eğer kayıtlı bir videoysa bunu hemen geri alsın ve orayı bir daha dinlesin arkadaşlar. Kişnemek yansıma sözcük olarak kabul edilmiyordu. Ama şaklamaktaki şak sesi burada yansıma sözcük olarak karşımıza çıkıyor. Kafasını küt diye dolaba vurmasın mı? Evet, burada herhangi bir noktaya kafamızı vurduğumuzda küt diye bir ses duyabiliriz. Bu yüzden küt yansıma sözcük. Minnoş kapının önünde miyavlıyor. Ne demiştik? Hayvanların çıkardıkları sesler yansıma sözcüklerdir. O halde miyavlamak kelimesi yansıma sözcüktür arkadaşlar. Kuşlar pencerenin önünde cik cik ötüyordu. Bakın burada da yine önemli bir noktanın üzerinde durmak istiyorum. Sorularda karşınıza çıkıyor. Ötmek kelimesini yansıma sözcük olarak veren soru bankalarına, deneme sınavlarına, sınavlara dikkat edin. Ötmek arkadaşlar yansıma sözcük sayılmaz, kişnemek gibi sayılmaz. Buradaki yansıma sözcük cik cik sesidir. Evet arkadaşlar, alıştırmalarımız burada bitti. Şimdi soru çözümüne geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde genelden özele bir anlatım söz konusudur? Genelden özele bir anlatım. En sevdiğim roman Tarık Buğra'nın Küçük Ağa'sıdır. Arkadaşlar roman geneldir. Küçük Ağa romanı özeldir. Şu böyle bir kalsın yanımızda. Ağaçları kese kese kocaman orman yok oldu.
Ağaç özeldir, orman geneldir. Bize ne soruyor? Genelden özele. Demek ki Bursa olmayacak. Neden? Çünkü Bursa ağaç orman ilişkisi özelden genele bir anlatımdır. Köydeki son aile de kente taşınma hazırlığı yapıyordu arkadaşlar. Evet, köy ve kent arkadaşlar burada yine özelden genele bir anlatımdır. 24 daireden oluşan bu apartman yeni yapılmış. Arkadaşlar 24 daire ve apartman. Yine özelden genele bir anlatım söz konusudur. Bize ne sormuştu hatırlatalım. Genelden özele. O yüzden cevabımız romandan küçük a'ya. Yani genelden özele. İkinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıda sembollerle belirtilen cümlelerin hangisindeki alt çizili sözcük yansıma değildir? Miyavlamak yansımadır arkadaşlar. Yanan odunların çıtırtısı yansımadır. Konuşma dışındaki bütün sesler yansımadır demiştik. Yıldızlar gökyüzünde birbirleriyle yarışırcasına parlıyordu. Ne dedik? Parlamak, parıltı, ışıldamak, ışıltı bunlar yansıma sözcük olarak kabul edilmez. Hemen bunun yanına bir yuvarlak koyuyoruz. Kovanların etrafında aşırı bir vızıltı vardı. Arının çıkardığı ses, kedinin miyavlaması gibi vızıltı kelimesi de yansıma kelimedir. O yüzden cevabımız arkadaşlar tabii ki de daire olacak. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki sıralamada soru işareti olarak belirtilen yere aşağıdakilerden hangisi getirilmez? Evet, bölge soru işareti, ilçe, köy, mahalle. Nasıl bir anlatım var arkadaşlar? Genelden evet özele bir anlatım var. O yüzden hangisi gelmez? Bölgeden sonra il, ilden sonra ilçe gelebilir. Kent gelebilir arkadaşlar. Şehir zaten eş anlamlı gelebilir ama kasaba gelemez. Şimdi bir tık daha zor diğer üç soruya geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özelden genele bir anlatım söz konusudur? Dizelerinde kullanacağı sözcükleri özenle seçerdi. Evet, dizeden sözcük, genelden özele. Sayfaların resimli olması kitabı etkileyici kılmış. Sayfadan kitaba, özelden genele, pardon genelden özele. Merdivenden hızla inerken son basamakta düştü. Merdiven ve basamak arkadaşlar. Genelden özele. Hayvan barınakları sahipsiz köpeklerin yuvası oldu. Hayvan ve köpek. Arkadaşlar bize ne sordu? Özelden genele değil mi? Yani sayfadan kitaba. Merdivenden basamağa genelden özele. Hayvandan köpeklere genelden özele. Dizeden sözcüklere genelden özele. Fakat sayfadan kitaba arkadaşlar özelden genele.
İkinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki sembollerle belirtilen cümlelerin hangisinde yansıma sözcük kullanılmamıştır şeklinde bir soruyla karşı karşıyayız. Yaylada meyleşen kuzularını özledim memleketimin. Evet, meyleşmek arkadaşlar yansıma bir kelime. Bahçedeki kuşların ötüşmesi uyandırdı bizi sabahları. Tekrar söylüyorum, ötmek kelimesi yansıma sayılmaz arkadaşlar. Derenin şırıltısı, evet suyun şırıltısı yansıma bir kelimedir. Derenin şırıltısı köy meydanından bile duyuluyordu. Sonuncusu, radyonun cızırtısından rahatsız olup radyoyu kapattı. Burada radyonun cız diye bir sesi vardır, cızırtı diye bir sesi vardır arkadaşlar. Bu da yansıma kelimedir. Ne dedik? Ötmek kelimesi yansıma olarak kabul edilmez. Son sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıdaki sözcüklerin özelden genele sıralaması aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Evet, özelden genele. Bakalım. En özel hangisi arkadaşlar? En özel papatya. Papatyadan sonra çiçek. Çiçekten sonra bitki. Bitkiden sonra arkadaşlar canlı. Canlıdan sonra varlık. Varlık en geneli. Neden? Çünkü canlı varlıklar var, cansız varlıklar var. Varlık en geneli. Ondan sonra arkadaşlar evet papatya, çiçek, bitki, canlı ve varlık. Son sorumuzla birlikte bu konunun da sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.